Selamlar ve sevgiler sevgili dostlar. Herkese hayırlı ve mutlu günler diliyorum. Bakın bunlar 15 Ağustos itibariyle Karadeniz inciri fidanlarımız bakın böyle meyve vermeye çalışıyorlar. Yavaş yavaş kabarmaya çalışıyorlar. Biraz sonra bunlar meyvelerini vermeye çalışacaklar. Ancak bazı sorunlar yaşanmıyor değil. Bazı sorunlar yaşanıyor. Şöyle sorunlar yaşanıyor. Bakın burada kabarmış, kabarmaya durmuş incirlerimiz. Bazı yörelere incir fidanı gönderiyoruz. Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz da ancak bazı yörelerde biraz sıkıntı oluyor. Şöyle sıkıntı oluyor. Ya meyve vermediğini söylüyorlar. Hocam bizimki çok büyüdü ama meyve vermedi. Bakın bunların toprakları azdır, ufaktır. Bu topraklarda büyüyemiyor. Meyveye gidiyor. Bakın şöyle şuradan göstereyim size. Bakın bunların toprakları biraz daha büyüktür. Bakın bu kadar dar yapmışlar bu sene. Şöyle. Gördüğünüz gibi bakın bu kadar dar yapmışlar. Şimdi toprağa en küçük olana gidelim. Bakın bu küçük bir saksı. En küçük toprağı. Bu da meyve yapmış, büyüyememiş. Tekrar başkalarından bir tane daha bakalım. İşte bu. Bakın bu sene bir 5 santim ancak büyümüş. Meyve veriyor. Bakın bu biraz daha geniş. Şöyle yine bakın burada büyük bir torba var. Geniş bir şey var. Bakın bu kadar büyümüş. Şunu söylemek istiyorum sevgili dostlar. Toprağı buldu mu biraz büyüyor. Toprakta büyüyor ama fazla toprak bulmazsa meyveye duruyor. Bir de çeşitli gübreler var şimdi. Büyüten gübreler var. Meyve verdiren gübreler var. Bakın şunlara bakalım. Bakın şöyle zaten meyve veriyor.
Gübreler de bunların gelişmesinde, büyümesinde, meyve vermesinde çok rol oynuyor. Yani ona göre azotlu gübreler çok daha yapıyor, o büyütüyor. Azotlu gübreler çok büyütüyor, çok dal yapıyor. Ancak diğer böyle 15-15, 20-20 ve daha başka gübreler var böyle. Onlar meyve vermekte daha yardımcı oluyor. Saygılar ve sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun. İncir videomuz da böyleydi. Bakın inşallah bunların olgunlaşmışını da biraz sonra göreceğiz. Bir hafta sonra burada olgunlaşmış incirlerimiz vardır. İncir fidanı isteyen dostlarımıza fidanlarımız mevcuttur. Saygılar ve sevgiler sunuyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı ve mutlu günler diliyorum. Üzgünüz tabii ki, üzgünüz. Yaşanmışlardan, yaşadıklarımızdan dolayı üzgünüz. Sevgili dostlar, iyiliği, güzelliği tavsiye etmek, güzelliği göstermek, güzelliği hatırlatmak bütün vatandaşların vazifesi. Birbirine iki kelam söyleyende hep iyiliği emredin derler. Bakın, ülkemizde yangınlar oldu. Ülkemizde seller oldu. Ama elimizden gelen yardımı yapacağız. Mesela düşünüyorum ki ya, o yangınlar o kadar büyüyene kadar bir yerde bir duman çıktığı zaman hemen sahip çıkalım ya. İlla ormancı mı gelsin, illa görevli mi gelsin? Camiler mesela, camide şöyle bir şey olur, hemen görevli mi gelsin? Okulda bir şey olur, görevli mi gelsin kardeşim? Okulda bizim, camide bizim, ormanda bizim, efendim ırmaklarda bizim ya. Saygılar ve sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun. Yani sözün bittiği yerdeyiz. Her şey gönlünüzce olsun. Yani anlatmak istediğim her şeyi devletten falan beklememek lazım. Siyasi düşünce ne olursa olsun biz bu vatanda yaşıyoruz. Irkımız, dinimiz ne olursa olsun yine bu vatanda yaşıyoruz. Birbirimize kenetlenmek zorundayız. Birbirimize kenetlenmek zorundayız ki zayıf düşmeyelim. Yoksa hep şuradan vurayım, buradan vurayım, kendi kendimize zarar etmiş oluruz. Hayırlı ve mutlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Saygılar sunuyorum herkese.